Anno Domini'nin kaldığımız yerinden devam ediyoruz. 20 dakikalık yaklaşık olarak 20 dakikalık bir video çekeceğim. Yani geçirmemeye çalışacağım ama warband tabii ne olacağı belli olmaz. Allah belanı. En son böyle bir bug vardı değil mi ya? Bir dakika. Abi bu ne ya? Ben nasıl kaçacağım bu adamdan? Ya şu adamı biri peşimden alabilir mi? Bu adam niye benim peşimde? Aptal it. Benim mi İskoç Krallığı'yla aram kötü yoksa bizim abilerin mi? Ya Fransa'nın mı? Oğlum bu ordu niye hala aha, bir yere doğru hareket etti sonunda. Ya benim adamım gitti ama 13 tane şimdi. 13 adam da Anno Domini'de önemli yani. Anca zor bulunuyor 13 adam. Bir K'ya buluyoruz 13 adamı lan. 10K param var sadece. Bir dakika. İki tipini sat. Bir dahaki şehre uğradığımızda iki tipi satılır. Hedef kaybolmadı, gel. Aha, York'u mu alıyoruz? Evet, York'u alıyoruz. Tamam, bekleyek burada. Kaydet. Kılık değiştirip şehre girmeyi denesem mi bir ya? Hadi buyur.
Biri beni nasıl tanıyabilir ya? Hı? Sanki çok savaşa katılmışım. Sanki beni 100 kere hayatımda görmüş gibi. Allah'ım.
You there! Stop!
Gel gel. Al. O ne? Lansana kalkanı. Var mı lan daha gelecek? E? Şurada da varmış adam. Köylü lan bu. Değilmiş. Gerçi 21 vurdum 600. Şu kalkanla vurma ya. Başka var mı? Ya. Paralı yoldaş edinme. Gönüllü arayacaktım ama yok. Tamam ayrıl. Hadi. Hadi alalım York. Ben bir şuradan şuralardan birini yağmalayıp gelsem olur mu? He? Hemen yağmalar dönelim ya. Bir dakika. Kaydedeyim de. Sonra yağmalayayım. Ne olur ne olmaz yani. Ve yaparlarsa şimdi bize içeride. Şu yukarıdan biri gelmediği sürece sıkıntı yok. Aşağıdan zaten gelemez. Şu kısımdan gelmezse. Bu 35 Katolik 12 artı. La tamam la gelirim la. Bir York'u alık. Bir şurayı bir yağmalayayım bir. Bir acele ettirme adamı. Ve yaparım sana bak. Bıçak terbiyesi. Hadi. Sabahtan beri bir yeri yağmalıyoruz lan. Şükür. Al. Baharatı oraya alma dur. Önce şunları al. Al elma da al. Al. Tamam. Envanter doldu. Şunları bırak. Loot yapmaya geldik buraya. Yemek almaya değil, yemeği alırız bir ara. Bu ne abi? Envanterim küçük. Envanter yönetimine vereceğim, unutturmayın.
Envanter yönetimi sıfır çünkü Hero'nun. Hero'nun. Beni tanımıyorsun, yanlışlıkla bastım sana. Aha, girdiler içeri. Neyse herkes bir girsin. Ben bir şeye bakacağım, bir dakika, bir saniye. Bunun tekellisi çok hızlı oluyordu ya. Onu hatırladım şu an. Şey, çift ellisi. Ama X ya 13 A'da var o sadece. 13 normal 13'te yok. Çatır çutur vuruyordu. Yok. O bunda mıydı? Normal Warband'de miydi ya? Normal Warband'de de olabilir. İki seri birbirine girdi şu an. Doktor var mı hiç? Atlı okçular değil la, doktor var mı? Yok. Benden hiç adam yok. Ha, birliğim 3 kişi varmış. Neyse artık onlar da ölmesin canım. Herkes yakın durun bir abi. Yakın dur, yakın dur, yakın dur, yaklaş. Şey pardon. Dağıl. Dağıl, dağıl, dağıl. Açın araları. Ne atış serbesti. Çevrim dışı yapalım da be. Savaştan çekilmedim, Allah belanı vermesin. Aa, başım ağrıdı. O kadar saçma bir şeydi ki ya. Taba basar basmaz savaştan mı çektin ben? Ne yaptın? Hiç sormadan. Hı? O hızlı olan kılıcım şeydeymiş. Normaldeymiş. Native Expansion'daymış daha doğrusu. Dağılın. Dağıl. Dağıl, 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 dağıl. Okları yemeyin, dağılın. Okçular. Ateş serbest. Çok az okçumuz var. Oğlum bu kalkanların görünümü hiç güzel değil lan. Şuna bak, çatlak matlak böyle bir değişik duruyorlar.
Şunlar okçu mu şimdi? Anlıyorum. Süvari var mı hiç burada? Yok. Şunların hepsi okçu değil mi? Anladım. Atlı okçu var mı? Yok. Süvari de yok. Anladım, tamam. O zaman artık yavaş yavaş... Dur gerçi ya, yukarıda spamlayayım onu, niye şimdi spamlıyoruz? Tamam, yakın dur, yakın durun. Okçular beni takip etsin. Bu ne abi, benim kalkanıma ne olmuş böyle? Bir tane ok saplanmış altı üstü. Kalkan pert. Bu sesler ne ya? Kız. Ya nasıl tek yemezsin it? O kalkanın bunu karşılayamaması lazım ya. Dur tamam. Bir dakika bir dakika. Bir dur bir konuşak lan. Ne oldu la? Bir vurdum tek yedi hack dedi. <laughs> 2. 3 tipi var mı hiç? Aha şu 3'e benziyor. O 3 şu ne? Şu Alsas kılıcı ne oluyor ya? Alsas ne demekti ki? Neyse ben yine zıt görüş 3 tipimi alayım. Dur lan. Şuna da Alsas kılıcını alayım. Hala oradayız. Aha 3A tipi var valla.
Oha. Herkes ölmüş. Lan. Kime öldünüz siz bu kadar? Oh! Vay hayvan vay. Lan şu herkesi öldürdü. Bir salın beni şu aradan ya. Bir salın, kapışacağım. Salın lan. Lan kapışamıyorum. Ben vuramıyorum. Adamlar bana vuruyor ya. Saçmalığa gel. Hücum lan. Al işte 5 zarar aldım. Yok yere resmen. Oo, oha. 3B ne oluyor bak. B'yi de alayım bir. B çok daha hızlı hala abi bundan. Ama damage'ı büyük ihtimalle daha düşük. Keşke Bannerlord'un hiç oynanışlarına bakmadım. Bakan var mı ya? Cidden hiç Bannerlord'un nasıl oynandığına bakmadım. O ne? Onunla vurma sakın bana bak. Ayıp olur. Ağzını... Hayvanın elindekine bak. Lan benim canım azmış. Hem de bayağı az. Beni bir görmeyin, gidin. Git git git. Sea. Lan. O ne oğlum? Onu bir koy yerine la bir. Ağzına sıçayım. O ne lan? Adam resmen nokta atışı yapabiliyor. Oha!
Şu okçu ben olsam, okçuluk mu kassam, ne yapsam? Şuna bak. Abi cidden çok iyi atıyor. Bak bak bak, resmen bire kadar. Oğlum müthiş atıyor. Bu adam kimin ordusunun acaba? Kendi adamımı vurmuş olabilirim. O nasıl kimseye değmez ya? Bu ne? Galli okçu, Kıpçak okçusu muyum ben, neyim acaba? Kıpçak okçusuyum herhalde. İyi de ben öldüm. Ne edeceğiz? Ne yapacağız? Hı? Burada kimle savaşacağım acaba? Yani kim olarak savaşacağım acaba? Hı, kendim olarak. O zaman bir siz önden gidin ya. He, benim canım az. Ne alır? Sizin aklınıza... Oğlum ne yapıyorsunuz oradan? Oyunun sesleri gitti. Şöyle bir... Ağzının... O ne?
Abi canım yok. Ben buraya niye katıldım? Bak can yok. Can havuzunda bir şey gözükmüyor resmen. Git. Ağzına. Yeter lan. 3 kere bayıldım resmen. Olmadı mı? Alamadık mı? Aldık. York'a bir gireyim o zaman. Çıldırdım ya. Kaç oldu lan saat? Bitiriyorum lan. <laughs> Cidden bitireceğim az sonra. Deminki ölümümle alakası yoktu. Bitirmemin. Onu yanlış anlamayın da. 20'şer dakikalık videolar yapacağım. Bir de aşağıya bak. Facebook'u takip edin. Oradan bir anket başlatacağım. O soruya cevap vermeniz gerekiyor. O yüzden Facebook'u takip etmeniz lazım. Orada bazı sorular soruyorum bazen. Mesela soracağım işte, diyeceğim ki lan videolar kaç dakika olsun? 15-25 dakika arası günde 4 videom olsun, 25-40 dakika arası günde 2 videom olsun diye soracağım. Aynen bunu soracağım. Lan sen beni sabahtan beri çağırmıyor mu? Tipe sıfat. Niye hani görev verecektin? Hani işimiz vardı? Niye yalan söylüyor? Açık git ya. Neyse kayda alayım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın, afiyette kalın. Bilmiyorum işte. Öyle.